Signore e signori, benvenuti all'incontro di oggi tra
Yanından aramıza katılan seyircilerimize hoş geldin diyoruz. Sahaya aynı beklentiyle çıkacak iki takımın karşılaşmasını izlemek için birlikteyiz. İki takım da buradan üç puanla ayrılıp turnuvaya güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Gewiss Stadyumu sizlerin de görebileceği gibi karşılaşmaya tamamen hazır. Sevenleri tarafından La Dea olarak da bilinen Atalanta'nın mavi siyah renkleri her yerde. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Atalanta Gaziantep'e karşı. Kaleye son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Dönüp geri atmayı seçti. Büyük şans. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Gaziantep öne geçiyor. Çok değerli bir gol. De Ketelaere. Yakalayabilecek mi? Evet, şut şansı. Ve gol! Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Atalanta skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Tempo yükseltebilirler. Aradan gönderiyor. Scholes. Batistuta şimdi. Salah. Şut deniyor. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Scholes. Batistuta şimdi. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Yola devam ediyor. Ruggeri alanını inatla savunuyor. Rakibine göz... Ronaldinho!
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Costa Curta. Şut mu geliyor? Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Ani bir kontratak şansı. Savunma derin bir oh çekti. Atalanta oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu
Ronaldinho! Retegui topu alıyor. Önü açık ve şut! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Ronaldinho topun peşini bırakmıyor. Araya girdi. Güzel hamle. Jim City serbest vuruş kullanacak. Batistuta hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü.
Evet, uyarı da almıştı ama söz dinlemedi.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Arkaya aşırttı. Müdahale hiç gecikmedi. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Bitirebilecek mi? Gol! Gaziantep! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Gol!
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
Ha segnato al trentaquattresimo minuto il numero ottanta.
Kaleciye bakmadı bile.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Güzel bir pas geldi. Şut fırsatı yakalıyor. İşte şans. Topu ağlarla buluşturuyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Gol! Ha segnato al trentaseiesimo minuto, numero
Fark iki oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
diciotto.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Güzel yakaladı. De Ketelaere. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Salah! Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Gol! Ha segnato al quarantesimo minuto, numero undici.
Gaziantep farkı üçe çıkardı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Retegui ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Geri ortaya yolla. Şut şansı. Gol geldi. Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor?
Ci saranno tre minuti di recupero.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Sağ oynuyor. Bellanova alçaktan oynuyor. Scholes. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Çok heyecanlı ve keyifli bir yarı izledik. İki gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz. İkinci yarıda birlikteyiz.
Scholes. Batistuta. Çok güzel vuruyor. Uzaklaştırmayı başardı. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Ruggeri topu uzaklaştırıyor. Costa Curta. Ronaldinho kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ruggeri ayağını uzatıyor. Topu aldı Batistuta. Djimsiti. Retegui. Ve atakları şimdilik sona erdi. Batistuta aldı topu. Atalanta için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum.
Atalanta kontratak yapabilir. De Ketelaere düdük çaldı. Faul. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Pas isabetsiz. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
L'affluenza di quest'oggi è di diciassettemilaquattrocentoquaranta spettatori.
İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı. Can sıkıcı bir durum. Salah ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Ve müdahale geldi. Retegui. Bergkamp vites yükseltiyor. Enfes bir dokunuş. Güzel bir müdahale. Ve top uzaklarda. Tehlikeli bir pas. Çok önemli bir müdahale. De Ketelaere. Tam koşu yoluna attı. Değerli fırsat. Salah. Ronaldinho. Güzel okudu. De Ketelaere.
Batistuta aldı topu. Topu aldı Batistuta. Batistuta! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Batistuta. Bergkamp! Çok güzel bir gol. Ve fark daha da büyüyor. Olağanüstü, şahane bir gol.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Ha segnato al settantatreesimo minuto, numero ventiquattro.
Fark üç oldu. Bellanova. Sert bir müdahale oldu. Bergkamp. Çok güzel okudu. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Hemen müdahale etti. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Etrafında kimse yok. Scholes. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Müthiş fırsat. Ve golü önlemeyi başarıyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Yakın mesafeden kafa. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Benetti. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ronaldinho sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. Costa Curta. Taç kullanacaklar. Scholes. Salah. Ve yardımcı hakem offside diyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Bergkamp vurdu gönderdi. De Ketelaere. Retegui.
Sol kanattan güçlü bir hücum.
Il quarto uomo indica due minuti di recupero.
Kaleci halinden memnun. Ve müdahale geliyor. Batistuta. Batistuta fırsat peşinde. Şut geldi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Hakem saatini kontrol etti.